Merhaba, Mistik Pusulama Açılan Kapıya hoş geldiniz. Ben Irmak. Bu videoda sizlere evimizde dikkat etmemiz gereken negatif enerji, kötü şansa sebep veren durum ve hatalardan bahsedeceğim. Hem psikologlar hem feng shui uzmanları bir insanın yaşam alanını temizlediğinde kendini daha iyi hissettiğini söylüyor. Yoksulluk, şanssızlık ve negatif enerjiyi eve çeken belli başlı durumlar vardır. Onlar şunlardır. bir. Kırık cam ve aynalar. Kırılmış bir cam, yani camın kırılmış olması bir boşluğu simgeler. Korumadaki bir boşluğu. Kırık aynanın ise uğursuzluk getirdiğini neredeyse herkes bilir. iki. Yıpranmış eşya ve giysiler. Örneğin artık giyemeyeceğiniz giysiler, eskimiş eşyalar, işlevini yitirmiş eşya, dergi, gazeteler, bunların hepsi geçmişte bırakılmalı, saklanmamalı ve atılmalıdır. üç. Dağınık ve pis bir ev. Evi temiz ve düzenli tutmak oldukça önemlidir. Aksi takdirde evi negatif frekans kaplar ve bereketsizlik gelir. dört. Evin girişindeki aynalar. Feng Shui uzmanlarına göre sokak kapısından eve girerken direkt ayna görülmemesi gerekir. Çünkü bu kötü bir anda eve girdiğimizde modun bütün eve yayılmasına sebep verir. beş. Boş şişe ve vazolar. Özellikle masaya bırakıldığında yoksulluk enerjisini taşır. Hemen atılması gereken boşluk sembolüdür. Dekoratif vazolar ise boş bırakılmamalı, içine bir şeyler konulmalıdır. Çiçek gibi. altı. Ölü ve kurumuş bitkiler. Solmuş çiçekler hastalık simgesidir. Pozitif enerjiyi elinizden alır ve hastalık frekansını çağırır. Kurumuş veya kurutulmuş çiçekler ise eve negatif enerji, durgun bir enerji getirir. Yani gülleri kurutup saklamak romantik gibi görünse de aslında hiç iyi bir enerji değildir. yedi. Küflü ve bozuk yiyecekler. Zarar ve sefalete neden olurlar. Finansal, güzel bir enerji için her zaman evimizde taze yiyecekler olmalıdır. sekiz. Bir yıldan fazla süredir kullanılmayan giysi ve eşyalar. Neden mi? Kullanılmadıkça durgunluk enerjisi gelir. Kullanmıyorsak atalım veya dağıtalım. Kullanacağım diyorsak da uzun süre sonraya bırakmayalım, ötelemeyelim. Çünkü bunlar bize negatif enerji olarak dönecek.
dokuz. Kırık bardak ve tabaklar. Bunlar da bir başka yoksulluk belirtisidir. Aynı şekilde kırık bardağın veya bir tabağın veya bir eşyanın yapıştırılması da iyi değildir. Bu da bir yoksulluk belirtisidir ve yoksulluğu çeker. on. Sevmediğimiz eşya ve fotoğraflar. Sevmediğimiz bir eşyaya veya fotoğrafa bakmak, olumsuz görüntüyü, anıyı tekrar emmemize, içimize işlememize sebep verir. Bunlar ruh durumumuzu olumsuz yönde etkiler. Durduğu yerdeki odayı, evi de aynı şekilde olumsuz yönde etkiler, negatif bir frekans yayar. on bir. Duran saatler. Durmuş bir zaman çok kötü bir işarettir. Hemen tamir ettirilmelidir. Pili bittiyse pil yenilenmeli veya atılmalıdır. Kesinlikle durmuş saati duvarda tutmamalıyız. on iki. Ölmüş insanların kıyafetleri. Bunları evimizde tutmak hem sağlığımıza hem de ruh halimize çok kötü gelir. Hatta bir de ölmüş insanların kıyafetlerini giyenler var. Bu ise çok tehlikelidir. Hem sağlığımızı hem şansımızı çok olumsuz yönde etkiler. on üç. Olumsuzluk çağrıştıran objeler, resimler, panolar. Rahatsız edici, olumsuzluk çağrıştırıcı objeler, panolar, resimler. Mesela yıkılmış, kötü olmuş, harap olmuş bir hayatı anlatan bir resim panosu veya bizi rahatsız eden herhangi bir obje. Bunları ortadan kaldırmak en hayırlı ve en mantıklısıdır. on dört. Yatağın tamamını gören bir ayna. Feng Shui uzmanlarına göre bu çok kötü bir durumdur. Eşler arası ihanet dahi birçok olumsuz durumu tetikler, sebebiyet verir. Evet, benim özellikle vurgulamak istediğim on dört madde vardı. Bunları sizlerle paylaştım. Umarım işinize yaramıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Irmak'la Mistik Pusula adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.